Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün semizotu yemeği yaptım. Şimdi size bu yemeği nasıl yaptığımı anlatacağım. Yemeğimiz için tencereye 3 yemek kaşığı zeytinyağı koydum. Şimdi üstüne bir orta boy soğanı ilave ediyorum. Soğanı güzelce kavuracağım. Kavrulan soğanların üstüne domatesleri ilave ediyorum. 2 tane domates dilimledim. Sonra 3 tane sarımsak ilave ediyorum. Şimdi bunları da güzelce kavuralım. Domatesleri de güzelce kavurdum. Şimdi üstüne bir tatlı kaşığı dolusu biber salçası, bir tatlı kaşığı dolusu domates salçası ilave ediyorum. Bunları da güzelce bir karıştıralım. Salçalarımızı da güzelce karıştırdıktan sonra şimdi üstüne doğradığım 2 bağ semizotunu ilave ediyorum. Ben saplarını da doğradım. Eğer sadece yaprak kısmını istiyorsanız o şekilde de yapabilirsiniz ama ben sap kısımlarını da doğradım. Şimdi bunu güzelce karıştıralım. Semizotu birazcık kavrulsun. Bu kavrulma esnasında suyunu bırakacak. Şimdi kısık ateşte tencerenin kapağını kapatacağım. 2-3 dakika bu şekilde pişireceğim. Yemeğimiz güzelce pişiyor. Şimdi üstüne bir kahve fincanı bulgur ilave ettim. Bunu da güzelce karıştıralım. Ve arkasından 3 su bardağı su ilave ediyorum. Şimdi üstüne biraz da tuz ilave ettim. Bunu güzelce karıştırıyorum ve tenceremizin kapağını kapatıp bulgurlar pişene kadar yemeğimizi pişireceğim. Yemeğimiz hazır. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız bir sonraki videolarımdan da haberdar olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.